Vay canına. Ne kadar da yüksekteyiz. Herkes karınca gibi gözüküyor.
Salak ben karıncayım zaten.
He pardon ya.
Yeter artık ulan. Ben eve dönmek istiyorum. Yıldız'ı özledim.
Oho sen boşuna özleme o karıyı. Çoktan sütçüyle evlenmiştir. Hatta küçük küçük kutu sütleri bile olmuştur onların. Pembe tanjulu evleri bile vardır.
Pembe Tanjulu mu?
Merak etmeyin. Güvenilir bir balıkçı arkadaşımla konuştum. Sizi deniz yoluyla İstanbul'a götürecek.
Ne zaman?
Şimdi?
E, gemi nerede?
Oy, tam altımızda.
Yani bizi aşağı atmayacaksa... Aa!
Üzgünüm ama duramayız burada. Çok tehlikeli. Sana da iyi yolculuklar.
Dur basma. Gitmeden son bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Tam bir gaysin.
Lan defol git.
Safranbolu!
Merhaba.
Merhaba.
Evet ücretleri alalım.
Bir tane Münih otogar.
Kaptan, Borussia Mönchengladbach'tan geçer mi?
Hayır aman amurktan geçer sadece.
Şş, beyler küfür yok.
Sus lan. Erlenberg am Main.